Arkadaşlar, bugün Adabaşı Köyü İlkokulu ve Ortaokulu'ndayız. Ümit Derneğimizin okulumuz kütüphanesine yapmış olduğu kitap bağışı için burada toplanmış bulunuyoruz. Ben çocuklarımızın okuma ihtiyacını gidermek üzere çocuklarımıza kitap bağışlayan Ümit Derneği yöneticilerine, dernek üyelerine çok teşekkür ediyorum. Okullarımızın kütüphaneleri bizler için çok ehemmiyetli ve önemli. Kütüphanelerde kitap olması bizim için çok daha ehemmiyetli ve önemli. Çocuklarımızın kitaba ulaşımını kolaylaştırmak, çocuklarımızın okuma alışkanlığını geliştirmek, onlara okuma alışkanlığı kazandırmak için yapılan bu faaliyeti çok önemsiyoruz ve çok değerli buluyoruz. Bunun için gerek dernek başkanımız Neslihan Hanım'a, gerekse dernekteki görev yapan diğer yönetici arkadaşlarımıza okulumuza geldikleri için çok teşekkür ediyoruz. Çocuklarımızla buluştukları için, onları sevindirdikleri için çok teşekkür ediyoruz.
Derneği şu an için çok yeni bir kuruluş ama ilk başlangıcımızda şeylerle başladı. Kırtasiye ve forma yardımla öğrencilerimize ve son olarak da inşallah son değil de kitap okul kütüphanelerimize devam ettireceğiz inşallah bu şekilde. Başlangıcımız Adabaşı Köyü oldu. Çok da mutlu olduk sizlerle tanıştığımız için. İnşallah Müdür Bey'in de katkılarıyla devam edeceğiz. Bizim Sosyal Politikalar İl Müdürümüz bize çok destek veriyor burada. Kemal Bey'in de destekleri var. Allah razı olsun hepinizden. İnşallah güzel şeyleri başaracağız birlikte.